Seçim çalışmalarına ara vermeden devam eden Cumhuriyet Halk Partisi Denizli Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Kazım Arslan, Buldan ilçesinde vatandaşları ve esnafı ziyaret etti.
Seçimlere az bir zaman kala ilçe gezilerine ağırlık veren Cumhuriyet Halk Partisi Denizli Büyükşehir Adayı Kazım Arslan, Buldan ilçesine gitti. İlçe halkıyla bir araya gelen Arslan, esnaf ziyaretlerinde bulundu. Arslan, beraberindeki heyetle birlikte Denizli ve ilçeleri için ne yapacaklarını, sürpriz projelerin olduğunu belirtti. Buldan C H P adayı Mustafa Gürbay ile birlikte Buldan'ı kazanmak istediklerini söyledi.
Örgütümüzle birlikte, e, adayımız Mustafa Gülbay ile birlikte Buldan'da e, ziyaretlerimizi yapıyoruz. Pazar ziyareti yapacağız. Şu anda parkta e, parka gelen e, hemşerilerimizle, Buldanlı hemşerilerimizle görüştük, merhabalaştık. Onlardan oy istedik, destek istedik. Tabii Buldan'ın gerçekten geleceği çok parlak bir ilçemiz ama e, bulunduğu konum itibariyle de çok gelişememiş olan, beklentilere de cevap verilememiş olan bir ilçemiz. İnşallah büyükşehir olduğumuzda büyükşehirin imkanlarını Buldan'ımız için kullanarak Buldan'ın turistik bir kent olması konusunda alışverişlerin bolca yapıldığı ve herkesin hareketli, canlı bir Buldan'ın yaratıldığı bir çalışmayı mutlaka buradan gerçekleştirmek istiyoruz. Çünkü bütün ilçelerimizin nasıl Denizli merkezinde bir sanayileşme söz konusu ise başta Buldan olmak üzere tekstilde ve diğer alanlarda, Babadağ'da, işte e, Acıpayam'da, e, Tavas'ta, e, Çivril'de ve diğer ilçelerimizde de biz bu gelişmelerin özellikle ilçelerimizde de olması yönünde bir çalışmamız olacak. Ben bir iş adamıyım. Fabrikaların ne şekilde nasıl kurulduğunu biliyorum. Bu yöndeki teşviklerimizi, desteklerimizi özellikle iş çevrelerine, özel sektöre, girişimcilere destek vermek suretiyle bu çalışmalarımızı her ilçede bir fabrikanın kurulması, iş yerinin açılması, gençlerimizin ve hemşehrilerimizin çalışması için bir çalışmanın burada olmasının çok ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Yani geçmişte Buldan çok hareketli bir ilçeydi. Bu hareket yavaş yavaş burada yavaşlamaya ve durulmaya başladı. İnşallah Mustafa Gülbay arkadaşımızla birlikte bu seçimi kazandığımızda burayı gerçekten farklı bir Buldan, şirin bir Buldan, gezilebilecek bir Buldan, herkesin gelip görebileceği, ya Denizli'ye gittik Buldan'ı da görmemiz lazım diyen bir e, turist e, kafilesinin gelebileceği bir Buldan'ı ortaya çıkarmak istiyoruz. İnşallah. Sağ ol, teşekkürler. Ne var ne yok? Sağ ol. Nasıl gidiyor simit satışları? Koşturuyoruz bakalım. O zaman simitçiden simit almak lazım hemen ya. Buyurun. Aç bakalım.